Yayınıma hoş geldiniz. Genel af var mı? Bu konuyla ilgili bayramdan önce bir değişiklik daha etkin ve geniş kapsamlı yapılabilir mi? Bildiğiniz üzere tabii ki siyaset ve yetkililer makamından gelen açıklamalar net açıklamalar ve bağlayıcı açıklamalar bu açıklamalar. Sayın Bakanımızın da daha yeni açıklamaları oldu. Ama şu bir gerçek ki siyasette birçok konuda tabii ki nokta konulmaz. Toplumsal beklentiler ve karşılıklı durum değerlendirilerek durumun tabii ki toplumsal anlamda nasıl değerlendireceği de hesaba katılarak, adalet düsturundan da hareket edilerek belli çalışmalar yapılıyor. Genel af açıklaması ve bu açıklamanın artık net bir şekilde ortaya çıkacağı günler geliyor. Sayın Bakan'ın yaptığı açıklamaya değineceğim. Ama beklentiler özellikle şartsız şurtsuz belli oranda, evet belli oranda bir tahliye isteği var. Bayramdan önce çifte bayram yapmak isteyenler var. Bu da tabii ki bir beklenti. Ama şu bir gerçek ki genel af konusu artık şu anda kamuoyunun en önemli gündem maddelerinden birisi. Sayın Bakan'ın yaptığı açıklamalarda tabii ki özellikle genel af ve ceza indirim yönünden bir denge veya hangi seçeneğin olacağı yönünde bir resim çıkıyor ortaya. Bu resim genel afla ilgili, evet, Adalet Bakanı açıklama yapıyor ve Adalet Bakanı yaptığı açıklamayla birlikte gerçekten durum çok daha net bir hale almaya başlıyor. Değerli izleyenler, genel afla ilgili Sayın Bakan'ın yaptığı açıklama şu şekilde, tabii ki bu konuda kamuoyunu bilgilendiriyor. Bu gelen yasayla birlikte, yani bu gelen yasayla birlikte, af olarak değerlendirilen yasayla birlikte bir ceza indirim yasası olacak. Ceza indirim yasası, yani burada bir ceza indirim yasası ortaya konuyor ve tabii ki bu indirim de 5 yıllık olacağı yönünde yoğun bir teati var. 31 Temmuz 2023 tarihinden önce işlenmiş suçlarla ilgili ve yargıda sürecin uzadığı bu suçlarla alakalı bir ceza indirimi olacağı yönünde açıklamalar var. Bir de denetimli serbestlikteki birçok yaşanan krizin ortaya çıkmaması için ek tedbirleri kapsayan açıklamalar var. Bir taraftan özellikle yargıda denetimli serbestliğin ve bunun yanında birçok yargılama esnasında, evet, uzayan süreçten dolayı yaşanan durumlarla ilgili de bazı düzenlemelerin olacağı yönünde açıklamalar var. Şimdi ne olacak? Özellikle genel af çıkacak mı diyenler ve bu konuda gelen açıklamayla bir resmin ortaya konduğunu görenler için tabii ki bu yayında sesleniyoruz. Beklenti bir affın gerçekleşmesi, beklenti 100. yıl affı şeklinde bir teati var. Ama şu bir gerçek ki bundan sonra, evet bundan sonra genel afla ilgili açıklamalarda artık bir ceza indiriminin ortaya çıktığı resmi de görmemiz gerekiyor. Evet, Adalet Bakanı'nın açıklamasıyla genel af bayramdan önce çıkıyor mu açıklamaları tabii ki birbiriyle çok daha örtülü ve çok daha ilintili. Genel af, evet genel af şöyle olabilir. Son anda bu dosyaya, yani bu tasarıya, bu yasalaşacak olan metne bazı maddeler eklenebilir. Bunun önünde bir engel var mı? Siyaseten yok. Yani burada bir çalışma, tabii ki uzun vadeli bir çalışma var. Ceza indirimi açısından derseniz, ama siz bunu seçeneksiz yapıldığını ispatlayabilir misiniz? Yani hem genel af yönünden hem ceza indirimi yönünden yapılan tüm çalışmalar hazırdır bence. Önemli olan hangi seçeneği seçmede. Yani sadece bir örneği, bir aşaması bunun çalışılmamıştır. Yani genel afla ilgili kapsamın daha genişlemesiyle ilgili toplumdaki beklentiye cevap veren ve bazı maddelerin de eklenerek daha geniş kapsamlı genel affı çağrıştıran bir düzenleme gelir mi? Bu tabii ki mümkün değil mi? Mümkün. Ama şu anki resme baktığımızda önümüzdeki resimde ne çıkıyor? Önümüzdeki resimde 5 yıllık bir ceza indirimi kapsayan bir durum olduğu tahmin ediliyor ve bu konuyla ilgili de tabii ki beklentiler bu yönde, ama kimler faydalanacak, nasıl faydalanacak? 31 Temmuz 2023 tarihi, yani bir nevi 2024'e yakın bir dönemde bu tarihten önce işlenen suçlarla alakalı burada bir affın yolda olması, bir nevi buna da ben ceza indirimine bir nevi af diyorum. Yani kendi literatürüme göre, çünkü 5 sene siz cezayı ne yapıyorsunuz, siliyorsanız burada ne oluyor? Sizin sildiğiniz 5 yıllık bu süreçte tabii ki benim kanımca ceza indirimi ve ceza indirimiyle bu kısmi af da diyebiliriz. Kısmi af. Evet, kısmi af mı geliyor şeklinde bir başlıkta, evet, atabiliriz. Evet, şu anda açıklamalar böyle. Adalet Bakanı yaptığı açıklamalar böyle. Adalet Bakanı yaptığı açıklamalardan anladığımız şu anki durum ceza indirimi, yani 5 yıllık deniyor ve bu da tabii ki bazılarına 5 yıl mı, bazılarına 3 yıl mı, suça göre bir ceza indirim kıssası gelecek mi? Bu da tabii ki önemli bir ayrıntı değerli izleyenlerim. Evet, genel af bayramdan önce çıkıyor mu şeklindeki yoğun talepler ve bu taleplere evet cevap verecek bir açıklama artık azar azar şu anda gelmeye başladı ve Adalet Bakanı yaptığı açıklamalarla birlikte bu konudaki talepler daha da yoğunlaştı. Ek maddeler, tekrar söylüyorum, bu genel af beklentilerine cevap vermek amacıyla kısmi affın kapsamının genişletilmesi yönünde bazı tekliflere açık olabilirler, gelebilir. Bu da daha önceki yıllardan edinilen deneyimlerden dolayı konuşuyorum. Tekrar söylüyorum, 5 yıllık bir ceza indirimi, bir tarih verildi. Bu tarih daha da ileriye atılabilir. 2024 mesela Temmuz yapılabilir mi? Yapılabilir. Bu konuyla ilgili seçenekler ve tabii ki yoğun bir şekilde bu seçenekler üzerinde çalışmalar oldu, olmaya devam ediyor değerli izleyenler. Genel af bayramdan önce çıkıyor mu söylemleri, Adalet Bakanı'nın açıklaması ve kısmi afla ilgili açıklamalar gerçekten şu anda kamuoyunda önemli yer tutuyor. Bu konuyla ilgili gelişmeleri an be an tabii ki takip edeceğiz ve sizlerle paylaşacağız. Sizlerin isteğim günlük bizim yayınlarımızı takip ederek buradaki olan açıklamaları ve gelişmeleri buradan takip etmeniz, net bir dille anlamanız açısından. Çünkü bu yapılan düzenlemenin içeriklerini açıklandıkça sizlerle paylaşmanın tabii ki mutluluğunu taşıyacağız. Genel af bayramdan önce çıkıyor mu söylemlerine, kısmi affın kapsamının genişlenmesi söylentileri ve beklentileri damgasını vurdu. Sayın Bakan'ın yaptığı açıklama şu anlık ceza indirimini ve öngören bir açıklama olarak gözüküyor. Ama şu bir gerçek ki ilerleyen günlerde buna ne gibi eklemeler, ne gibi çıkarımlar olacak hepiniz gibi heyecanla bekliyoruz. Lütfen bu yayınımı izleyin ve arkadaşlarınıza önerin. Görüşmek üzere.